İşte Analiz programı olarak İstanbul'da Profesyonel İstanbul Site Yönetim ve Danışmanlık Hizmetlerine konuk olduk ve yanımızda Savaş Bey var. Savaş Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Savaş Dursun, mali müşavirim, firma kurucusuyum. Anadolu Üniversitesi İşletme ve Ahi Evran Üniversitesi Dış Ticaret ve Pazarlama Bölümü mezunuyum. Geçmişte farklı firmalarda muhasebe yöneticiliği ve muhasebe müdürlüğü yaptım. Evliyim, bir çocuğum var. dört yıldır sektörde profesyonel site ve yönetim danışmanlığı hizmeti vermekteyiz.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Kendim muhasebe sektöründeydim bundan önce, mali müşavirlik yapıyordum. Ve sektörde böyle bir iş kolu ve bu sektördeki iş kolunda hani maliklere hizmet etme, zaten muhasebede de hizmet sektöründe yer alıyorduk. Bizi bu sektöre itti ve iki bin on yedi yılında kuruluşumuzla alakalı kuruluş kararı aldık kurucu olarak. O günden bugüne de bu işlemleri yapıyoruz. Muhasebe ile çok entegre bir iş zaten. Çok uzak olduğumuz bir sektör değil. Ekstra zaten yönetim işlerinde de girmiş olduk. Bu şekilde devam ediyoruz.
İnsanlar neden bir site yönetici firmasıyla çalışmalıdır?
Her şeyden önce zaman tasarrufu ve para tas- tasarrufu. Belki insanların aklında şöyle bir soru işareti oluşabilir. Ben profesyonel yönetimde çalışırken cebimden daha yüksek ücretler çıkacak ama aslında doğru yönetilen bir bütçe, ekonomik yönetilen bir bütçe sizi tasarrufa da sağlayacaktır. Sizin bir apartman olarak bir firmadan alacağınız hizmetle bizim bir yönetim firması olarak sunacağımız hizmetlerin maliyeti çok farklı olacaktır, düşük olacaktır ve verimli kullanma olacaktır. Ve her şeyden önce artık İstanbul'da aile toplu apartmanları kültürü bitti. Daha büyük siteler, daha büyük kompleksler çıktı. Bu durumda da siz komşularınızla sirkülasyon çok fazla, kiracı, mal sahibi grupları. Komşularınızla sorun yaşamaktan kurtuluyorsunuz. Çünkü ödenmeyen bir icra için, ödenmeyen bir aidat için ya da sorun çıkaran bir komşunuzla yine uğraşacak zamanınız, enerjiniz ve her şeyden önce komşunuz sizin en yakın akrabanızdır aslında. Kötü olmamanız gerekiyor ama biz profesyonel yönetim firmaları asıl burada devreye giriyoruz. Hem bu süreci yönetiyoruz, hem para ve zaman anlamında sizi tasarrufa yönetiyoruz, hem de bir kat mali apartman kurallarına uymuyor, genel kurulda alınmış kararlara uymuyorsa biz yine burada devreye giriyoruz. Gerekirse hukuki yollardan bunu, e, bu süreci sonlandırıyoruz ve siz komşunuzla kötü olmamış oluyorsunuz. Bir firma işini yapmış oluyor sadece.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Değerli izleyicilerimiz, öncelikle iki bin yirmi bir yılının dünyamıza ve ülkemize sağlık, mutluluk, barış getirmesini temenni eder. Herkese sağlıklı günler dileriz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.